Bir ülke düşünün, bir ürünün tüketiminde dünya birincisi ve bu ürünün üretiminde de kendi kendisine yeten bir ülke. Fakat gelin görün ki bu ülke bu üründen zarar ediyor. Burası neresi olabilir? Elbette olsa olsa Türkiye olabilir. Evet, Çaykur, yani çay Karadeniz bölgesinin en temel üretim maddesi ve Karadenizliler çay ve fındıktan geçiniyorlar. Karadeniz'de başka neredeyse bir geçim kaynağı yok. Ama A K P Karadeniz'i bir vahşi turizme kurban etmiş durumda ve Karadenizliler hızla göç ediyorlar. Çaykur iki bin on yediye kadar kar eden bir kurum. Fakat her ne oluyorsa iki bin on yediden sonra bu kurum, bu kurum zarar etmeye başlıyor. Peki niye zarar etmeye başlıyor? Çünkü iki bin on yedide varlık fonuna devredildiği için zarar ediyor. Peki zararının sebebi ne? Yani yatırım mı yapmış? Fabrika mı almış? Çay tarlalarını mı yenilemiş? Üreticilere mi vermiş? Hayır, hiçbirini yapmamış. Yaptığı tek şey, bakın, dünyada en çok çay tüketen Türkiye'de bu işin başındaki kurum Çaykur, çay satmak için reklam yapma ihtiyacı duymuş. Yani reklama hiç ihtiyacı olmayan ülkede ne hikmetse reklama sadece iki bin on dokuz senesinde otuz altı milyon T L para vermiş. Aynı Çaykur yine fuar festivaller harcamalarına bir yıl içerisinde sekiz yüz doksan altı milyon T L para harcamış. Varlık fonu bir hortum, A K P hortumu, halkın olanı saraya hortumlama mekanizmaları bunlar. Yani sağlıkta ne yaşanıyorsa, eğitimde ne yaşanıyorsa, turizmde, ekolojik anlamda ne yaşanıyorsa aynı şeyler burada da yaşanıyor.